Yani dedim ki ben eğer bunun e, en küçük değerini, fx'in alabileceği en küçük değeri bulmak istiyorsam neyi bulmam gerekiyor? Fx'in tepe noktasını, değil mi? Çünkü kollar yukarı doğru olduğu için tepe noktasında ne olacak? En küçük değeri alacak. Yani ben tepe noktasını biliyor olursam ben bu soruyu çözerim. O zaman bana ne lazım? Tepe noktası lazım. Tepe noktası nasıl öğreneceğim? E, tabii ki bunun e, bu, bu fonksiyonun değerini, daha doğrusu eşitini ne olduğunu bulmam gerekiyor. O yüzden bulmam gereken şey ne? Fonksiyonun eşiti. E, parabolden tepe noktası bilinen doğrunun denklemini yazmayı biliyoruz. Neydi bunun denklemi? Bir tane katsayımız var. A. Tepe, x eksi tepe noktasının karesi artı tepe noktasının apsisi, e, ordinatı. Yani x eksi r'nin karesi artı k. Bunu biliyoruz zaten. Bir de bizim bunu bulmamız için bize ne verilmiş? Fonksiyonun türevi verilmiş. Hemen fonksiyonun türevinin denklemini de yazalım ama önce yukarıdan türev alalım. Fonksiyonun türevi f üssü x ne olacaktır? Yukarıdaki ifadenin türevini aldığımızda iki a çarpı x eksi r olacaktır değil mi canlarım? Ve şunu biliyoruz. Fx mesela iki x artı üç formatında olsaydı ne diyecektik? Ya da şunu koymayayım şimdilik. Buradaki x'in katsayısı bizim türevimiz oluyor değil mi arkadaşlar? Yani aslında bizim eğimimiz bizim türevimizdi. O zaman bunun eğimi bir olduğu için iki a ne olacak? Buradan bir olacak. Şimdi biraz karışık bir soru olduğu için çok da e, detaylara ıvıra zıvıra girmiyorum. Dinledikten sonra takıldığınız yer olursa bana yine sorun canlarım. Zaten burası bildiğimiz bir şey. iki a bir ise buradan a ne olur? bir bölü iki olur. Hiç uzatmıyorum. Bunu yerine yazıyorum. Şimdi bu bizim yaptığımız ilk şeydi. Diğerlerini bulacağız birazdan. Ama nasıl bulacağız? Türev kısmını şimdilik kullandık. Bizim amacımız neydi? Derdimiz neydi? R'ye K'yi bulmak değil mi canlarım? R'ye K'yi nasıl bulacağız? Bize bir şey daha verilmiş. Parsellenmiş burası. Birim karelere ayrılmış. Ya da eş karelere ayrılmış. Birim kare değil. Eş kare. Aradaki fark birim karede her birim birdir. Eş karede eştir. Bir değildir. Şöyle bir şey yapalım. Ben bunların uzunluğunu bilmiyorum şu eş karelerin. Ve bu uzunluğa bir harf atayım. Ne olsun? Bunların uzunluğu ne olsun? Şimdi yapacağım şey şu. Bu nokta doğruyu sağladığı için Ee, daha doğrusu nokta eğriyi sağladığı için noktanın n cinsinden öteleyerek yani noktayı değerini bulup fonksiyonda yerine yazmak. Tekrarlıyorum. Ben buradaki n birimi kullanarak şu noktayı n cinsinden yazıp fonksiyonda yerine koyduğumda e, ne bulacağımızı beraber görelim. Yani bir eşitlik bulacağım ve oradan ulaşmaya çalışacağım. O zaman başlıyorum. Her birimimiz neydi arkadaşlar? Neydi değil mi? O zaman e, sağdaki noktadan başlayalım. Soldaki noktayı da siz çalışma sorusu olarak yapın canlarım. N birim, N birim, N birim. üç tane N geldim. Bu noktanın koordinatı ne olur? R artı üç N. Bu x'i için geçerli. Y'si için de iki tane N birim yukarı çıkıyorum. O zaman Y kısmına da kırmızıyla yazayım hatta. Y kısmına da arkadaşlar K artı iki N diyeceğim. Şimdi bu nokta üçe beş gibi bir nokta olsaydı ne diyecektik? F üç yani buradaki x'in üç olduğu yerde y'si beş olacak diyecektik değil mi? Aynısını burada yerine yazıyorum. X yerine üç yazdığımda beş elde etmeliyim. Yani buradaki soruya göre davranacak olursam x yerine buradaki x yerine r artı üç n yazarsam neyi elde etmeliyim? K artı iki n. Sol tarafta yazıyorum canlarım. Ee, elde edeceğim şey ne olacak? Y'si yani k artı iki n olacak. Ben bunu nerede yazıyorum? X gördüğüm yerde r artı üç n olarak yerine yazıyorum. Baş katsayı bir bölü iki yani a'mız çarpı x gördüğüm yere r artı üç n yazıyorum. R artı üç n eksi r var. Bunun karesi artı k var. Yaptığım şey şu. Bir daha tekrarlayayım. Buradaki noktayı x'ini ve y'sini x'ini x gördüğüm yere r artı üç n yazarak sağladım. Y kısmına fonksiyonu eşit olarak yazdım. K artı iki n olarak yazdım. Devam ediyorum. Buradan ifadeyi çözecek olursak artı k'ler birbirini götürdü. ikiyi kaç tarafa attım? dört tane n. Neye eşit? Buradaki eksi r de artı r'yi götürdü. üç tane üçün karesi dokuz. Hatta şöyle yazayım. dokuz n kareye eşit oldu. Değil mi? Sağ taraf dokuz n kare geldi. Sol taraf dört n geldi. Bunu da çözecek olursak arkadaşlar n'lerden biri diğerini götürür. dört bölü dokuz ne olarak geldi? N olarak geldi.
Şimdi neyi elde ettim? K'yi bulmak için bir şeyler daha yapmam gerekiyor. Ben fonksiyondan alacağımı aldım. Bir de aynısını türevi için düşünüyorum canlarım. Şimdi bu noktanın şunun x ekseni bu değil mi? Şurası bizim x eksenimiz. Aşağıdaki türev doğrusunu kullanarak yine noktanın doğruyu sağladığını da bildiğim için bunu da kullanarak sonuca gitmeye çalışacağım. Şimdi burası atıyorum ki x eşittir üç noktası. Bu kırmızı şeritteki her yerdeki x'ler birbirine eşit. Yani buranın x'i yukarıda r dediysek x'i r. Bunun y'si ne olacak? iki tane n birim aşağı inmişiz. O zaman k artı iki n yazıyorum. Hemen hocam niye n'yi yerine koymadın, zaten n'yi buldun diyebilirsiniz de. Çok da karışsın istemiyorum. Basit bir anlatım olsun. Yani bunların x'i zaten aynı. Çünkü e, aynı doğru üzerinde düşey olarak. Dolayısıyla bunların x'leri aynı. Y'si de n artı iki ne derim, özür dilerim. Eksi iki n olacak değil mi? iki birim aşağı indir. Buradan bir, iki birim aşağı indi. K eksi iki n olacak. Ben bunu, bu noktayı hangi doğru üzerinde? Fonksiyonun türevi üzerinde. O zaman bunu burada yerine koyarsam, önce bir türevini yazayım. A gördüğüm yere bir bölü iki yazıyorum yukarıda da. F üssü x nedir? bir bölü iki çarpı x eksi r'dir. Noktayı götürüyorum, yerine yazıyorum. X yerine ne yazacağım? R yazacağım. X yerine R yazıyorum. bir bölü iki çarpı R eksi R. Yani sıfır. Neye eşit olacak? K eksi iki n'ye. K eksi iki n'ye. Buradan bu taraf sıfır eşit zaten, değil mi? iki n'yi diğer tarafa attık. K eşittir iki n. Yani ben bulduğum n değerini iki ile çarptığım zaman neyi elde etmiş olacağım arkadaşlar? K'yi elde etmiş olacağım. Haydi yerine yazalım. K gördüğüm yere iki n yazıyorum. N değerim neydi? dört bölü dokuzdu. O zaman buradan K iki çarpı dört bölü dokuz. Buradan da sekiz bölü dokuz olarak elde edilecek arkadaşlar. Evet, ne kadar sürdü bilmiyorum sorunun çözümü. Ama şöyle ne yaptığımızı bir daha baştan anlatıyorum. En küçük değeri bulmak için arkadaşlar bana bunun tepe noktası lazımdı. Tepe noktasına R'ye K dedim. R'ye K'yi bulmak için fonksiyonun e, parabolden tepe noktası bilinen parabolün denkleminden yazdım. Ondan sonra bunun türevini aldım. Bu doğrunun türevi eşit olduğunu gördüm. Türevinden de arkadaşlar eğimi kullanarak iki a'yı bir, a'yı da bir bölü iki olarak buldum. Daha sonra bunun yerine yazdım. Ve e, bu Fonksiyon üzerindeki bir diğer noktayı, şuradaki sağ taraftaki noktayı her birim kareye n mesafe diyerek yerine yazdım. Nokta doğruyu sağlar dedim. Noktaya doğruyu sağlattım. Buradan n değerini dört bölü dokuz olarak buldum. Ardından geldim. Aynı mantığı türevin eğrisi doğrusu içinde yaptım. K'den iki birim aşağı gidersek k eksi iki n'dir. Bu da burada türev e, türevin de yerini sağlardı. X gördüğüm yere R, Y gördüğüm yere K eksi iki N yazdım. K'nin iki N olduğunu gördüm. N yerine de dört bölü dokuz yazarak cevabı sekiz bölü dokuz olarak buldum. Ekstra olarak bir şey söylemek istiyorum. Sorudan bağımsız. O yüzden şimdilik sileceğim. Ekstra bir bilgi vermek istiyorum. Şimdi yine şu noktada arkadaşlar, şu noktada fonksiyonun türevi, bu noktadaki fonksiyon türevi nedir? Sıfırdır değil mi? Buradaki fonksiyonun türevi sıfırdır. Yani f üssü şuradaki noktaya x sıfır noktası dersem sıfırdır. Ne demek bu sıfır? Yani bunun y'si sıfır. Bu noktada. Nerede y sıfır? Aynı zamanda türevi de buradan geçtiği için türevinde bu nokta x sıfır sıfır oluyorsa bunun türeviyle aynı noktada kesiştiği nokta aslında bizim x eksenimiz olur canlarım. Niye? Çünkü x'in e, analitik olarak diğer adı ne? Y eşittir sıfır doğrusu. Bunu da bir daha özet geçeyim. Normalde normalde burası üç noktası olsun arkadaşlar. üç noktasındaki fonksiyonun türevi ne olacaktır? sıfır olacaktır. Değil mi? Buradan bunu anlıyoruz. E, fonksiyonun türev doğrusunda x yerine üç verdiğin zaman y değeri ne olacak? sıfır. E bu fonksiyon üç noktasından nerede geçiyor? Yine aynı noktada buradan geçiyor. O zaman buradaki y değeri ne olacak? sıfır olacak. Y eşittir sıfır demek ne demek? X doğrusu demek. Bu da bizim x eksenimizdir arkadaşlar. X ekseninin burada olduğunu görebiliyoruz. Buna göre de ayrı çözümler yapabiliriz. İşimizi daha da kolaylaştırır ama ben teorik olarak anlattım zaten bir kere. Bir kere daha anlatmaya gerek duymuyorum. Ee, açıp bakarsınız, anlamadığınız yer olursa sorarsınız bana. Ve son bir şey demek istiyorum. Buradan Barış Bey'e sağlam bir kapak olsun. Bana soruyu çözmez, e, soruya bakamazsın abi dediği için. Eğer kaydı <laughs> almadıysam haklı çıkacak da umarım kaydı almışımdır. Böyle canlarım. Varsa başka sorunuz atın da çözmeyeyim.